Kırım'ın SovyetlerBirliği dönemi tarihi, bin dokuz yüz on yedi Rus Devrimi'nden bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin dağılmasına kadar süren bir dönemi kapsar. Bu dönemde Kırım, SovyetlerBirliği içinde önemli siyasi, ekonomik ve demografik değişikliklere tanık oldu. İşte bu dönemin ana hatları. bin dokuz yüz on yedi Devrimi ve İç Savaş. bin dokuz yüz on yedideki Ekim Devrimi sonrasında Bolşevikler iktidara geldi. Bu dönemde Kırım'da da büyük değişiklikler yaşandı. bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz yirmi bir yılları arasında süren Rus İç Savaş sırasında Kırım, Kızıl Ordu ve Beyaz Ordu arasında birçok kez el değiştirdi. bin dokuz yüz yirmide Kızıl Ordu'nun zaferiyle Kırım, Sovyetler kontrolüne geçti. Bu dönem içerisinde bin dokuz yüz on yedi yılında kurulan Kırım Halk Cumhuriyeti, Kırım Ahali Cumhuriyeti ya da Kırım Demokratik Cumhuriyeti de görülmektedir. Kırım Özerk Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti dönemi. bin dokuz yüz yirmi birde Kırım Özerk Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti kuruldu. Bu dönemde Kırım, SovyetlerBirliği içinde özerk bir statüye sahip oldu. Sovyet hükümeti Kırım'da tarım ve sanayi politikalarını uygulamaya başladı. Kolektivizasyon ve endüstrileşme politikaları tarımda büyük değişikliklere yol açtı. bin dokuz yüz otuzlarda Stalin dönemindeki baskılar Kırım'da da etkisini gösterdi. Birçok kişi halk düşmanı olarak yaftalanarak sürgün edildi ve idam edildi. İkinci Dünya Savaşı ve Alman İşgali. İkinci Dünya Savaşı sırasında bin dokuz yüz kırk bir ve bin dokuz yüz kırk dört yılları arasında Kırım, Nazi Almanyası tarafından işgal edilmiştir. Bu dönemde Kırım Tatarları ve Yahudiler başta olmak üzere birçok insan zulme uğradı ve öldürüldü. bin dokuz yüz kırk dörtte Kızıl Ordu'nun Kırım'ı Alman işgalinden kurtarması ile işler değişti. Kırım Yarımadası'nın görmüş olduğu en acı olaylardan biri Kırım Tatarlarının sürgünü. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte Stalin, Kırım Tatarlarını Nazi işbirlikçisi olmakla suçlayarak Orta Asya ve Sibirya'ya Kırım Tatarlarını sürgün etti. Bu sürgün sırasında birçok Tatar hayatını kaybetti ve kültürel miras büyük ölçüde yok edildi. bin dokuz yüz kırk beş yılında Kırım Özerk Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti Kırım Oblastı'na yani bölgesine dönüştürüldü ve Rusya Sovyet Federatif Sosyalist Cumhuriyeti'ne bağlandı.
bin dokuz yüz elli dörtte SovyetlerBirliği Komünist Partisi Genel Sekreteri Nikita Kruşçev'in kararıyla Kırım Oblastı Ukrayna Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ne devredildi. Bu, Kırım'ın SovyetlerBirliği içinde Ukrayna'ya bağlanması anlamına gelmektedir. Ayrıca Rusların işgal ettiği iki bin on dört yılında ve sonrasında da yine bin dokuz yüz elli dört yılına bu devre atıfta bulunmaktadırlar. Sovyet dönemi sonrası Sovyetler Birliği'nin dağılması, Kırım bağımsızlığı ilan eden Ukrayna'nın bir parçası olarak kaldı. Bu bin dokuz yüz doksan bir yılında Ukrayna'nın parçası olmaya devam etmesi, Kırım'ın Sovyet dönemi tarihinin sona erdiği anlamına gelmektedir. Kırım'ın Sovyet dönemi tarihi büyük değişimler, trajediler ve siyasi dönüşümlerle doludur. Bu dönemde Kırım hem Sovyet politikalarının hem de İkinci Dünya Savaşı'nın etkilerini derinden hissetmiştir.